Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Ay.
Easy easy, tamam tamam. Tamam tamam.
Sana ne zulümler yapıldı ya?
Ben anlatamam.
Ne yapıldı mesela? Bir, bir zulüm örneği verir misin? Ne yapıldı?
Zulüm örneği mi? on yıldır beraberiz. Daha ne olsun? Sana on yılda kaç kadın dayanamadı?
Arkadaşım.
Ay rendeyi ver.
Dokunma zamanı.
Ne diyorsa yap.
Bir yapayım ne olur.
Hocam benim hanım burada ya.
Bir dakika.
Açıyor musun kapıyı ya?
Açacağım açacağım. Sen misin? Göremiyorum.
Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay. Evet öyle kalk. Evet bağır.
Size perde arası onar lira daha alacağız sizden.
Aşk olsun on lira.
İçinde ince bir ruh taşıyorsun. Şair korsansın sen. Evet.
Dizleriniz. Dizleriniz ne kadar güzel.
Bir balık görecek bir şey olacak.
Kiminle geldiniz?
Merhaba, Hoş geldiniz.
Gökçem, arkadaşlarımla geldim.
Çok güzel.
Sevgiliniz var mı içinde?
Gökçem.
Gökçem sevgilin var mı aralarında?
Yok.
Tüh.
Tamam. Tüh mü?
Evet.
<laughs> Erkekten hoşlanıyor mu? Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Arkadaşım sen de ona bir şaka yap aşağıdan. Pozitifsiniz.
Hop tutmasam düşüyordun.
O benim elim değil ki.
Kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
Yönetmen, yönetmen miyim?
Annen sana bağırsın dur. Ben annenim bağırıyorum, tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam var.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devresin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Sizde ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Beyefendi ne olursunuz yapmayın şunu Allah aşkına. Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedin mi sen?
Allah seni arkadaşım.
Mesajı aldı o.
Evet arkadaşım.
Ya bir şaka bu kadar mı gerçek olur?
Şiir okur musun, kitap okur musun, doğayla ilgilenir misin?
Okurum. O- okuyorum. Hayır, zerre ilgilenmiyorum. Çünkü çok vakit alıyor. Her yerde o olduğu için hangi biriyle ilgileneyim yani ben.
Evet, çok haklısın, çok haklısın.
E, yönetmenle tanıştığım için hayvanlar alemine de yakınım.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Nesin sen?
Bilmiyorum, bakkalım mı var? Bakkalın oğlu muyum?
Bak, hayır değilsin.
Babası.
Sen bir e, hayvanla çalışıyorsun.
Biliyorum.
İlknur, İlknur sen biraz ağzını yayarak konuşur musun?
Tabii.
Evet, buyurun.
Sen kaç gidiyorsun?
Ben e, e, askerlik vatani görevimi yapıyorum yani. Şu sıra askerdeyim.
Normal hayatında peki?
Sen Çorlu musun?
Ee, senin baban bunun asker arkadaşı. Seni ona göndermiş, tamam mı?
Tamam.
Gel sor, sen sen misin? İsmiyle sor.
Sen sen misin? İsmiyle soruyorum sana.
Sen Fırat'ın oğlusun değil mi?
Hold up. Hey, for my niggas who be
Şimdi günümüzde estetik aldı yürüdü.
Aha.
Ee, niçin, yani insanlar niçin estetiğe ihtiyaç duyuyor hocam?
Çirkinler çünkü.
Devam edeyim mi? Daha?